Üç, iki, bir, başla!
Kıskanç mısın Büşra?
Çok.
Neden?
Gidiyor Ruslara yazıyor. Bir de çirkin kızlar. Meymenet desen meymenet yok.
Aşığım kız sana de bakayım.
Aşığım kız sana.
Bana deme oğlum.
Sana bakarım.
E şimdi elimde böyle duruyor. E parmağıma da dokundu.
Parmağına dokunuyor ve sen de onu döndün dedin ki evet, evet, evet. Sevgilisinin sürpriziyle adeta şoka giren Çağla Kara ise evet diyerek yüzüğü taktı. Çift iki bin on beş yılında evlenmeyi planlıyor. Şu anda nişanlısın.
Evet.
Yaparsın Aşkım yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.